Ev, ev köpeğine.
Tamam, hızlı anlatınız biraz.
Ondan sonra tamam bu camdan falan böyle bak yapıyor. Ondan sonra evdeki çıkmıyor falan filan. Sonuçta bunlar kavuşamıyorlar. Ondan sonra bu beri köpekte bir ağıt yakıyor. Beri beri gel beri, gözleri sürmeli. Gel, bir kere de vermedin bana. O kadar belliydi ki. Ya bu acıklı hikayemizi bunlar bilmez.
Tamam, benim benim bahsettiğim beri başkaydı ama bu beriden de öğrendiğimiz iyi oldu. Benim bahsettiğim beri Saint Bernard cinsi bir köpekti.
Bakın hala sınıflandırıyor köpekleri.
Çi.
Gördünüz mü?
Lütfen, lütfen köpekleri sınıflandırmak değil bu. Onların da isimleri vardır.
Kar
Neyse.
Bunlar istiyor ki köpekler yalnızca kendilerine tapsınlar.
Çığ, bu çığ altında kalan insanları kurtar, kurtar.
Neyse ben anlatayım artık.
Bir dakika, bir dakika Sayın Muhacisi. Bu
Nedir ya? Bu nedir ya? Yeter gari ya.
bu Bera, Bera adındaki köpeğimiz Saint Bernard cinsi bir köpektir. Çığ altında kalan insanları kurtarmıştır uzun bir süre. Peki, köpeklerden bu kadar bahsettik. Sayın Muhacisi, sizin bu tarz söyleyebileceğiniz kediler var mı?
Yok. Anca Garfield bilir bu.
Ben bir saattir Sayın Overzen sizi de kınıyorum.
Lütfen lafa girmeyiniz.
Sizi de kınıyorum. Ben bir saattir söz hakkı istiyorum Hachiko olayının gerçeğini anlatmak için. Artık
Anlat lan.
Tamam, ba- tamam.
anlatmak istiyorum.
Anlat.
Oradan başlayınız. Ondan sonra kedi, bu şekilde örnek verebileceğiniz kediler var mı?
Hachiko aynen anlatıldığı gibi sahibinin peşinde gitmiştir. Orada beklemiştir. Ama niçin? Sanıyor musunuz ki sahibine sadakatinden bekliyor? Orada bir hot dogçu vardır, bir dönerci vardır, bir de Ayhan Usta var, pilavcı. Bunlar yedi yirmi dört bu köpeği beslemişlerdir.
Japonya'nın Naruto kentinde değil mi?
Abi Naruto kentinde. Bu adamlar bu köpeği beslemişlerdir.
Evet.
Her geldiğinde hayvana yemek veriyorlar. E, hayvan da alıştı. Sahibi sanıyor ki kendi için geliyor. Yanlış. Bu hayvan yemek için gidiyor oraya.
Ulan o zaman neden öldü hayvan?
yedi yirmi dört yemek yiyor.
Neden öldü hayvan?
Şu an çıkıp... Ya bir sus bey mahluk. Çıkıp baksanız Hachiko'nun resmine ayı gibi bir şey görürsünüz. Lan köpek öyle mi olur? Abi böyle köpek mi olur? Dediğim gibi gerçek hikaye budur ve ayrıyeten kendisi de itiraf etti, o bir Amerikan ajanıdır.
O köpek
O heykeli dikilen.
o köpek neden öldü?
Aslı olan zaten yıllar evvel ölmüştür.
Köpek
Bu Hollywood'un projesidir. iki bin yılından itibaren başlamıştır ve bütün kedilere karşı filmler çekilmeye başlamıştır. Bakınız Kediler versus Köpekler diye bir film vardır. Orada köpekler iyi gösterirken kediler nalet gösterilmiştir. Oysa tarihe bir baksanız kedilerin ne kadar iyi hayvanlar olduğunu görürsünüz. Bu Amerikan projelerine, propagandalarına kanmayın ey halk.
bayağı iyi. Bugün, bugün gelmiş geçmiş en büyük, en tarihte iz bırakan imparatorluk Mısır, Antik Mısır uygarlığıdır.
Değil.
Bunlar
Osmanlı İmparatorluğu'dur. Devlet-i Aliye.
değildir. Mısır'dır. Mısır'ı kim çökertti?
Bırak bu işleri. Mısır İmparatorluk bile değildir. Bire cahillik.
Bunlar çökertti. Bunlar. Bunlar.
Bizler çökerttik senin gibi firavunlara tapanlar yüzünden.
Kardeşim taparım sana ne?
Tapma diyen yok zaten. Tap. Sesini çıkartma.
Tamam.
Kenarda tap.
So- Kardeşim
Zındık.
Peki, peki şu
sen sen kediyle üstüme gelirsen ben ne diyeyim ya?
şöyle bir söylenti var. Şöyle bir söylenti var. Bu konu hakkında bilginiz var mı? Size sormak istiyorum.
Bu ne?
Naruto köpek severdir. Sasuke ise kedi severdir.
Naruto nasıl köpek severdi? Naruto'nun bıyıkları var kenarında.
<laughs> Elimizdeki bir...
Bıyıkları olan herkes kedi mi? Babam benim kedi mi?
Evet.
Evet, şu an bizim de
Baba
Benim eniş
bıyıklarımız var.
sen demedin mi kedi ajanı diye?
benim eniştem kedi mi?
Evet.
Sen benim dayıma
Eniştenin böyle mi bıyıkları var?
Lütfen konumuza
sen benim
Eniştenin böyle mi bıyıkları var kenarda?
dönelim.
sen evet evet
Ya bırak bu işleri o zaman kedi.
sen benim dayıma köpek mi diyorsun?
Sen kendin köpeklerin dayına.
Day- dayımın bıyıkları var mı?
Yok mu? Ne
Yok.
Benim bildiğim yok.
bileyim lan senin dayın.
<laughs> Benim bildiğim yok.
Sen benim dayıma köpek mi diyorsun?
Allah Allah. Sen kendin köpek diyorsun. Ben bıyıklar olmayana köpek demedim. Bıyıklar olana kedi dedim. Ama bıyıklar böyle olacak. Bak böyle bak Naruto gibi. Bak elimle gösteriyor musun? Kamera çek beni. Bak böyle bıyıklar bak.
Sen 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 İsmet İnönü'ye kedi mi diyorsun?
Şöyle üç tane şuradan. Bak, bak şuradan üç tane. Kime?
İsmet İnönü.
Lan İsmet İnönü'nün böyle bıyığı mı var?
Lütfen,
Zındık.
lütfen tarihteki insanlar hakkında yorumlarda bulunmak istemeyiniz.
Allah Allah.
Lütfen, ben çok açık ve
Cahil adam.
Sen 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 Kemal Kılıçdaroğlu'na kedi mi diyorsun?
net bir soru sordum ya. Sayın Trust.
Ne alaka? Allah'ım yarabbim. Ya Sayın Overzen şunu susturun ya.
<laughs> Sayın Trust.
Boş boş konuşuyor ya.
Lütfen bak, lütfen susturmak zorunda kalacağım size. Benim soruma cevap veriniz.
Naruto'nun
Evet.
Naruto,
fotoğrafını açıyor.
Dinliyorum.
Naruto köpek severmiş, Sasuke ise kedi severmiş. Zaten genelde anlaşamamalarının sebebi
Evet.
Yalan bilgi kim dedi?
buymuş onların da.
Evet.
Yalan kim dedi kim?
Elimizde böyle bir bilgi var.
Sasuke haindir.
Yalan bilgi ya.
Sasuke haindir. E, yalanlasın. Sasuke hainse değilse yalanlasın.
Sasuke nereye haindir?
Sasuke haindir. Sasuke'nin abisi en büyük en büyük köpek sever olduğu için Sasuke'nin abisi Itachi en büyük köpek sever olduğu için kaçmıştır Sasuke'den be.
Neden hain?
O yok. Bütün bütün kedi severleri öldürüp kaçmıştır. Bu kadar delikanlı bir adamdır. Zaten kedi sevenlerin uygun sonu da budur.
Bak şimdi az önce özgürlük diyen adam şimdi insanlar kediyi sevdiği için öldürelim diyor. Bu adamın bir dediği bir dediği zaten tutmuyor. Bu belli. Yayın başından açıp izleseniz adam sekiz kere viraj dönmüş bir dansöz gibi. Ben şunu söylemek isterim ki Sasuke'nin kediyle hiçbir bağlantısı yoktur. Köpekle de hiçbir bağlantısı yoktur. Burada kediyle bağlantısı olan tek bir kişi vardır. O da Naruto'dur. Naruto'nun bıyıkları var. Kedi bıyığı niye çiziyor kendini oğlum? Madem ki kedi sevmiyor, kedi bıyığı niye çiziyor? Orada bir tane köpek sever vardır.
Kardeşim o
O da kafasında taşır köpeği. Onu bilen bilir.
o o kedi değildir.
Kapşonlu köpek vardır kafasında.
O kedi değildir. O tilkidir. O tilkidir.
Köpektir.
Cahil.
Köpektir o. Köpektir o.
Hayır. Naruto'nun bıyıkları tilkidir.
Tilki de bir kedidir.
Ben, ben hayatımda bu kadar büyük bir safsata duymadım. Ben buna cevap vermiyorum.
Bırak bu işleri. Ben duydum. Kutup ayısı vardı bir tane. Kutup kedisi yok diyen bir zındık vardı.
Kutup ayısı değil. Kutup kedisi yoktur kardeşim.
İşte ben bundan daha büyük bir safsata olarak bunu dedim. Yaz bakalım tilki nedir? Hemen Sayın Overzen bakalım, ben de emin değilim. Bir bilgisayar araştırma yapalım.
Hangi konu hakkında?
Tilki kedi midir?
Ki, tilki kedigillerden bir üyedir. Aslan gibi, kaplan gibi. Aslında pardon, çok pardon. Özür dilerim.
Yalan
Evet yanlış şu an şu an dur bir.
köpekgillerdendir.
Efendim? Tilki köpektir. Evet, köpekgillerdendir tilki. Evet. Evet. Evet doğrusu budur. Zaten siz yanlış bildiğiniz için Naruto, <laughs> Naruto, Naruto onun için köpek severdir.
Bir dakika, bir dakika.
Gerçekten tilki bir köpek gillerden bir üyedir.
Ya.
Ya Naruto neden köpek sever olsun? Tilkinin köpekgillerle alakalı bana bir kaynağını verin ya.
Var.
Ko- bir dakika, bir dakika buyur, bir dakika.
Söylüyorum.
Benim şu anki önümdeki bilgi Konoha Üniversitesi'nden gelmiş durumdadır. Hani bu konu hakkında <laughs> konu Konoha.
Hangi üniversite? İşte tamam, neden böyle oldu belli. Hemen açıklayayım mı? İkinci Dünya Harbi'nden sonra Japonya bir Amerikan uydusu olmuştur.
Kardeşim sizin üniversiteniz yok.
Japonya'nın yaptığı bilimsel araştırma Amerikanların isteği doğrultusunda olmuştur. Bundan dolayı Japonlar ne derse inanmayın kardeşim. Hepsi yalan. Amerikan bunlar.
Kardeşim bir tane üniversiteni söyle.
Kardeşim bıyıklı köpek mi olur be? Bak. Ben köpeğe mi benziyorum şu an?
Yalnız yalnız sayın sayın elmacısı köpeklerin de bıyıkları vardır.
Evet, köpeklerin de bıyıkları vardır.
Yok öyle bir şey, yalan onlar.
<laughs> Vardır.
Hiç köpek görmedim galiba yakından.
Biz köpek görmedik. En vurucu silahımı kullanmak istiyorum.
Evet.
Neyse bu konuyu geçelim. Sayın Kutup Kedisi Gökalp'le beraber.
<laughs> Evet bence de <laughs> yani kimin ne savunduğu
Bunu bu nedir ya? Bu ne Gökalp? Yeter artık. Biraz daha batıyor.
savun, savunduğu karıştı. Bir dakika şu an izleyicilerimizden Sayın Muhammed Bey şu anda Gökalp Bey'e bir şey söylüyor. Gökalp Bey sizin için bir köpek yiyen canidir diyorlar. Hot dog yediğinize itiraf etmişsiniz.
Tamam. İspat ettirdim.
Köpek yiyen canidir. Evet. Ama ben burada kendimi savunmuyorum. Ben köpekleri savunuyorum.
Tamam. Peki Elmacısı Bey, Elmacısı Bey rakı içen tilkiyi açıklayınız diyor Pavyoncu Nurettin Bey.
Burada
Bu konu hakkında bir yorumda bulunacak mısınız?
Ajan. Şimdi madem ki bu kadar derine girdik, bizim çok gizli projemiz olan tilkileri size açıklamak zorundayım. Tilkiler aslında kedidir, köpek kılığına girmiştir. İnternette gördüğünüz her bilgi bizim ajanlarımız tarafından değiştirilmiştir.
Ve o kedinin rakı içmesinin sebebi de maalesef ki pardon tilkinin kedi kanındandır. Hiçbir köpek rakı içmez. Anadolu'daki bütün kediler ise maalesef ki rakı perver olduğu için büyük ihtimalle Ankara kedisiydi ve bazı alışkanlıklarını terk edemedi.
Kardeşim sizin sizin kedileriniz rakı içip eve gidip ailesini döver be. Ailesini dağıtır.
Ne alaka?
Çocuk
Rakının adabı vardır, senin gibi maymunlar bilmez.
Lütfen, lütfen, lütfen.
Siz de evde içip yapıyorsunuz.
bizim köpek bizim köpeklerimiz bizim köpeklerimiz iki tane bira içip evine gidip rahat rahat futbol maçını izler.
Lütfen Sayın Tras.
Sizin
Lütfen,
Ya,
kedileriniz sizin kedileriniz pavyonda,
lütfen tamam, tamam. Konuyu konuyu başka
saçma sapan, saçma sapan konuşuyor.
Ankara'da pavyonlarda böyle böyle büyük rakılar içip dansöz oynatır be.
<laughs> lütfen tamam.
Bizim değil, Ankara'nın kedileri.
Lütfen tamam. Bu tamam.
Her kedinin bölgesi sızmış araya bir tane.
Bu konuyu bu konuyu bu konuyu değiştirelim, değiştirelim. Madem bu kadar Ankara'ya girdik, köpeklerimize, kendi ülkemize dönelim.
Evet.
Ankara kedisi var.
Evet.
Sivas Kangalımız var.
Evet.
Van kedimiz var.
Evet.
Peki bunun gibi başka çoğaltabileceğimiz kendi topraklarımızda büyüyen kedi ve köpek türlerimiz var mıdır? Bildiğiniz.
Vardır. Bir tane köpek, köpek türü söyleyeceğim.
Vardır.
Tabii buyurun.
Kemal, Kemal'in köpekleri. Bunu bütün Edirne bilir. Edirne Esentepe civarında olan bütün köpekler Kemal adına çalışmaktadır. Ve de onları Kemal beslemektedir. Bunlar Edirne'de meşhurdur. Bunlar,
Kemal dediğiniz babanızın arkadaşı olan.
hayır. Başka. Bu benim arkadaşım.
Ha, sizin arkadaşınız.
Evet. Ee, bu
Tamam lütfen lütfen tamam. Biraz daha biz bilindik kedi köpeklere girelim. Şimdi sizin çevrenizdeki yeni çıkan köpek türlerine değil. Peki sizce Sayın Maydusi, Van kedisi mi Ankara kedisi mi?
evet.
Benim için bir ayrım yoktur. İkisi de başımın üstünde yere sahiptir.
Bakınız. Bakınız. Elmaydusi Bey, sizinle bir şeye ortaklık etmek istiyorum bu yayında. Benimle var mısınız?
Tabii buyurun.
Neye?
Bu Overzen adlı şahıs bakın yine Ankara kedisiyle Van kedisini ayırtmaya çalışıyor. Onlar birdir, onlar Türkiye'nin evladıdır. Ayırt etmeyelim, Türkiye kedisi. Onların adı Türkiye kedisidir. Lütfen, rica ediyorum. Bu konu hakkında çok hassas.
Yani peki. Peki
Arkadan direktif geldi zannımca. Hemen taraf değiştirdi.
e,
Sayın Gökalp Tıraş,
peki Sayın Tras. Peki Sayın Tras.
kimden direktif alıyorsunuz açıklayınız.
Türkiye kedileri mi yoksa Sivas Kangalı mı?
Türkiye kediler tabii ki bu soru sorulur mu?
Bana mı sordunuz?
Tabii size sordum. Türkiye kedileri mi yoksa Sivas Kangalı mı?
Bence Sivas Kangalı, fakat daha demin kedi ajanından kedi ajanları geldi. Gördüğünüz gibi odamı kedi ajanları bastı. Ben bu yayını zor şartlar altında yapıyorum. Bu gelen ikinci kedi ajanı.
Bırak bu işleri be
İkinci kedi ajanı. Bu adam boş durmuyor. Bu adama karşı hiçbir saldırıda bulunmadım ama ben burada zor yayın yapıyorum. Ben bunu belirtmek isterim.
Bana karşı hiçbir saldırmada bulunmadı.
Evet.
Ulan az önce altından sandalyeyi aldınız be.
Kardeşim, ben gerçekler. Gelenleri görüyorsunuz. Geliyor birisi bağırıyor, gidiyor birisi bağırıyor. Ben burada...
Kardeşim o neden gözüküyor? O neden gözüküyor? Bizim ajanlarımız sizin gibi korkak değil. Çıkartıyor vuruyor masaya bizimkiler. Sizinkiler gibi alttan alttan saldırmıyorlar.
Evet, bizimkiler size alttan alttan saldırıyorlar.
Alttan alttan saldırıyorlar. Biz onlara yediriyoruz bir şeyleri.
Ben diyeceğimi dediğimi düşünüyorum.
Peki tamam tamam peki peki.
Ben de diyeceğim dedim.
Tamam. Ekleyeceğiniz başka bir konu var mı? Kedi ve köpek hakkında. Önce Macisi Bey size verelim sözü. Ekleyeceğiniz başka bir şey var mı?
Yani evet. Yani kedi yalnızca kedi değildir. Kedinin bin çeşidi vardır. Türkiye'de mesela şöyle bir mevzu vardır ki sanar halkımız Türkiye'nin en meşhur hayvanı Sivas Kangalı'dır. Yanlış. Hiçbir alakası yok. Adamlar Sivas Kangalı'nı köpek türü olarak koymuyor. Direkt çoban köpeği diyor. Köpek yerine koymuyor. Gavurlar dogo'yu önemsiyor. Ne bileyim pitbull'u önemsiyor. Bulldog'u önemsiyor. Ve bu zındık da diyor ki ben ayrım yapmıyorum. Yayın başından beri yok bulldog yok pitbull diye konuşuyor ama. Bu ayrımcılık değil, bu türcülüktür.
Evet, evet.
Türler doğrudur. Neyse bir devam ediyorum. Ne diyeceğimi karıştırdım ya. Ama ve lakin Anadolu'nun en değerli hayvanları, ne bileyim parslar olsun, vahşi kediler olsun, yabani kediler olsun, Van kedisi, Ankara kedisi, emin olun ki bizim bildiğimizden daha çok Avrupa'da bilinmektedir. Avrupa bizim kedimizi kıskanıyor. Köpeğimize ise hor görüyor. Bu doğrudur. Köpeği hor görüyor. Çünkü onlar köpek yiyorlar. Köpeği önemsemiyor ki adamlar. Burada öylesine konuşmak için konuşuyor burada işte. Zındık bunlar, zındık.
Başka ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Arkadaşlardan hemen kaynak vermek istiyorum. Araştırsınlar Garfield'ın Arap fotoğraflarını ben size atacağım inşallah. Bir şekilde bir süre sonra gösterebilirsiniz. Garfield'ın ajanlık fotoğraflarını, faaliyetlerini ve ek olarak YouTube'dan dediğim gibi ninjutsu almış yirmi tane ninja kedi.
Tamam.
Bu da çok önemli. Onlar bizim ajanlarımız. Ve son olarak çizgili kedinin bazı fotoğrafları var. Kapitalistlerle dövüşürken onları da araştırmanızı tavsiye ederim. Eğer araştıracak yer istiyorsanız İlmi Mematileri İfşa grubuna aza olarak sizi üye olarak alabilirim.
Tamam. Peki Sayın Trust, sizin köpekler hakkında ekleyeceğiniz bir şey var mı?
Eee kıymetli halkım. Bu konuşmayı size zor şartlar altında yaptığımı bildirmek isterim. Bugün odama iki kere kedi ajanları tarafından saldırıya gelmiştir. Saldırıya uğramışımdır. Fakat ben size gerçekleri söylemeyi hiçbir zaman vazgeçmemişimdir gerçekleri söylemekten. Bakınız, bugüne bugün bu adamın dediği gibi Sivas Kangalı Türkiye'de ya da dünyada hor görülen bir cins değil, kurtları yok etmek için kullanılan bir savaş aletidir.
İşte, işte ağzından çıktı o söz. Ulan bu bak şimdi ben bu yüzüğü bunun için takmıştım. Çek kamera çek. Bak kurt. Türklük nedir? Kurtluktur. Türklerin simgesi nedir? Kurttur. Aha bu köpekler kurtları öldürmeye çalışıyor. Neden? Bizim benliğimizi unutturmaya çalışıyor bunlar. Be hey zındık, ağzından aldı bu lafı. Puh senin ben Amerikan uşaklığına. Puh senin ben sıfatına. Köpek kelpin inak. Teşekkür ederim.
Evet. Lütfen devam edin Sayın Trust.
Evet arkadaşlar, bizim amacımız bizim amacımız eskiye dönmek değil, ileriye gitmek. O yüzden bizim simgemiz kurt değil, bizim simgemiz Atatürk'ün de dediği gibi gökyüzü, yıldızlar. Bunu sakın unutmayın. Bunun gibi insanlar geride kaldığı için, bu adamlar böyle insanlar geride kaldığı için biz de geride kaldık.
Amerikan yıldızları onlar. Amerikan kaldır halkı.
Benim memleketlim, benim memleketlim kedilerden kaçmaya çalışıyor. Neyse, bu Sivas Kangalı dünyada en güçlü köpekler sıralamasında belki birincidir. Pitbull'u yok eder, haşet eder. Boynuna bir yapıştın mı bırakmaz. Ya.
Lütfen Sayın Trust, kendi konuşmanızdan çeliş, çelişmeyiniz. Siz de mi köpekleri sınıflandırıyorsunuz?
Neyse.
Sivas Kangalı, Pitbull filan diye.
Bu adamın çalışmadığı bir şey yok ki.
Sınıflandırırım çünkü ben bir ben bir köpek seviciyim.
Bu adam dansöz gibi duruyor.
Ben sınıflandırabilirim. Ben onların içindeyim.
Tamam.
Bu işler böyledir. Azınlıkların içindeysen kendisini kullanabilirsin.
Tamam. O zaman ben bir anketimi başlatayım.
Neyse.
Anketimiz başlasın. Bugünün kazananını belirleyelim. Köpekler mi, kediler mi? Aynı sırada biz on dakika daha konuşmaya devam edelim.
Evet arkadaşlar.
Anketimiz şu an devam ediyor.
Bundan sonra bundan sonra size söz veriyorum ki köpekliği, köpek ideolojisini, köpeklerin görüşlerini sonuna kadar savunacağım. Buna emin olabilirsiniz. Bu ülkenin çıkarları uğruna köpekler benim, her köpek benim kardeşimdir.
Evet.
Sen de Amerikan köpeğisin.
Şu an oylamamızda kediler önde.
Bak senin yıldızlar Amerikan bayrağındaki yıldızlar.
Halkım bilir ki ben de vurucu son bir şey söylemek istiyorum. Köpek adam olsaydı Hazreti Muhammed kurtarırdı.
Tabii buyurun buyurun.
Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i kim kurtarmıştır? Kedi kurtarmıştır. Ben daha bir şey söylemiyorum. Azıcık vicdanı olan benim dediğimi anlamıştır. Bu Amerikan yıldızı, bu Amerikan uşağı boş boş konuşmaya devam et.
Sen, sen vicdanı sadece din üzerinden söyleyemezsin. Seni kınıyorum.
Peki tamam bu tamam bu tamam tamam.
Bırak bu işleri. Özgürlükçü.
Say- Sayın Elmacı, sizin galiba bir kediniz vardı. Onu bize bir gösterebilir